Ben Ayaz. Bugün sizlerle birlikte çok harika bir şeyle karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi Level Bane diye bir YouTuber var. Biliyor musunuz, bilmiyor musunuz umurumda değil. Ama o YouTuber'la harika bir trade yaptım arkadaşlar. İlk önce bir tane şey verdim. Chicleteira bir Chicleteira verdim. üç milyonluk. Ama bu ikisinin toplamı zaten iki tane Los Chicleteiras ediyor. O yüzden şanslıyım. Ve indeksime de eklendi. Ayrıca altmış milyonluk La Grande verip seksen dört milyonluk altmış yedi aldım. Ama yan hesabımda ve kayıtlarını da göstereceğim size. Fotoğrafını da çektim. Elinde Dragon Camelo ile. Hemen göstereyim.
Usulüyle kazanabiliyorsunuz.
Evet. Gördüğünüz gibi Level Bane adlı kişi. Evet burada ve yayınında yayınında benim şeyim de var. Hatta onu göstereyim.
Cap cap sahur işime yaramaz.
Abi nerede o?
iki yüz elli üç melik lastik offer ver.
Hmm.
Bir tane
Yok buralarda vermiştim.
doğru doğru hatırlıyorum.
Bakayım.
Kanka.
Abi.
Sana şöyle güzelinden bir offer çakacağım bak. Sana şöyle güzel. Dün gelen burayı at. Kanka buraya bir offer çak.
Aa,
Geldim geldim bakacağım şimdi.
bir saniye.
Şimdilik burada ne var?
Yok bundan önceydi. Şöyle azıcık.
Ya arkadaşım onu bozduma demez ya bence. Bu üçlüsünü şeye koydum da
Yok. Arkadaşlar oradaki La Grande benim. Evet.
siteye koydum kanka. Bunu bozduma demez. Çok şey ya benim için güzel hoşuma göstermen lazım.
Heh.
Abi Elbi abi Lagrande'ye e, altmış yedi okey mi ya?
Heh.
altmış M'lik saniyede demiş. Lagrande altmış yedi.
Evet.
altmış yedi belki şu şeyi verebilirim kanka sana bak şu.
Evet.
E, seksen dört nokta üç M'liyi verebilirim kanka.
Ama yani o Takarita'yı almadım çünkü arasında elli milyon fark falan var.
Lagrande karşılığında. Belki ya bunu istemezsen eğer o altmış yedi belki şunu da verebilirim. Taco. Bu da bir milyon kitle var kanka.
Ama onu mu alsaydım acaba ya?
Tacorita bisikleta kırk dokuz buçuk M'liyi verebilirim altmış M'lik, altmış M'lik e, Lagrande karşılığında.
Bir deneyeceğim. Hı.
Elbi abi çekemiyoruz kanka.
Abi.
Verdik ya.
Yorumu uzun bir süre boyunca görmüyor arkadaşlar.
Pot
Bayağı yorum yazdım.
Hot pot'a bir şey vermiyorum çünkü bilmiyorsunuz ya dostlarım. Gerçekten trade yapmayı bilmiyorsunuz.
Hadi.
Vallahi bak.
Çık artık.
Abi altmış yedi tamam olur, seksen üç M'lik adam Ayaziko demiş.
Heh.
Ayaziko kankama bir istek atar mısın Hakan?
Ayariska. At.
Ayaziko kankama bir istek atar.
yüz saniye.
Hakan. Ya da Hakan sen gel bunu al kanka. Sen
Aha bir saniye.
Garamalara bu şekilde offer veremezsin ya A K H kanka.
Hı. Heh.
Direkt hiç okumuyorum bile bak fark ettiysen.
Bakın.
Garamaya yani e, altı yüz M değil bir B'lik de bir offer versen kanka bu şeyleri garamaları düşünüyorum.
Bakın. Şimdi.
Çünkü sendeki brain atlar e, benim işime yaramaz. Ama bunlar işime yarıyor.
Hmm.
Aleykümselam aleykümselam.
Bir saniye.
Kardeşlerim hepiniz hoş geldiniz bu arada.
Geldim burada ben.
dört bin yedi yüz elli abone de çekeceğim kanka.
Uçan yanına geldim, evet.
Ayaz'ım geldin mi?
Geldim.
Ayaz'ımdan La Grande'yi alalım.
La Grande'yi al bakalım.
Geldim abi diyor. Gördüm gördüm.
La Grande.
La Grande yukarıdaydı değil mi? altmış M'lik La Grande.
Şurada. Evet, La Grande kombinasyon.
Aldım kanka. Aa, bunu alamadım dur. Hakan e, benden alsana Brainrot'ı kanka.
Hadi.
Hakan. Ya da Hakan sen gel bunu al kanka. Sen bunu al. Sen bu Brainrot'ı al.
Hadi. Hadi.
Sen bunu al kanka. Sen bunu al.
Bilin bakalım bu kimin Daisy? Al abi, evet.
Sen bunu al kanka. E, kardeşim de gelsin. Ayaz kankam da gelsin. Kendi Brainrot'ını alsın.
Hadi.
Kazandığı Brainrot'ı. Raid yaptığımızı.
Kazandım brain rahatımı alayım.
Level Bey'in hayranı aleykümselam kankam. Yusuf'um abi pet vereyim mi demiş.
Evet Bey'in hayranı.
Yusuf'um teşekkür ederim. Düşünmem bile yeter kankam. Bende yer yok.
Hmm.
Abi foto lütfen diyor. Ayaz gel.
Foto.
Sen de al.
Fotosunu da göstereceğim arkadaşlar size birazdan.
Ayaz kankam fotoğraf çekiniriz. Sen önce brain rahatını al. Fotoğraf çekmekten basit ne var kanka?
Hop.
<laughs> Sen brain rahatını al bir.
Hop. Alayım artık bir.
Babalar hepiniz hoş geldiniz babalar. Eşe dostu akrabaya haber vermeyi unutmayın.
Hop.
Elimizde bir tane La Grande olsun ya. La Grande'yi seviyorum.
Alıyorum altmış yedi mi? altmış yedi. Canım altmış yedi.
dört yüz yirmilik Esok mu var kanka? dört yüz yirmi M'lik Esok'a bir offer verebilirim.
Yayınları okuyor bu arada. Yer, yayın yorumları.
Çünkü bende Esok var mı bilmiyorum. Tam hatırlamıyorum da.
Ve bilin bakalım Ayaz Pro kimin adı? Bilin bakalım kimin adı bu?
Bakarız ona.
Heh. Ama Mariachi'yi de istiyorum. Çok şey istiyorum ben.
Çinçili var. Dün gelen iki yüz otuz yedi buçuk M veriyor. Ne verirsin demiş Çinçili. Oyuncu ve kaleci kanka. Onu getirip göster istersen ya.
Bir de burada bana o şeyi teklif ediyor.
Kullanıcı adını yaz kanka.
Chicleteira'ya dediğim şeydir.
Onu getir göster, ona bir offer diyor kanka.
Buraları geçelim.
Çınar'ım maalesef sana bir şey alamayayım.
Sonra foto. Fotoyu gösteriyor mu? Yok.
Onu almayayım.
Hakan abiyle çekilmiştim.
Like Stick kaç M değerinde Mehmet?
Hop, hemen fotoyu da gösteriyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi foto da burada arkadaşlar. Dragon da burada ve dul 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 var fark ettiyseniz. Yani sahte değil arkadaşlar. Kesinlikle sahte değil. Haberiniz olsun. Annem panelim bile burada gözüküyor arkadaşlar. Yani çok güzel cidden. Ama Dragon'u asla alamam ben. Bir milyarlık ama yani. Bir milyar. Keşke siteye koysalar ya. <laughs> Koysalar da bayağı pahalı olur. Neyse. Bu tarz videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinizi sizleri de çok seviyorum. Bye.